Milas'ta zeytin ve zeytinyağı üretiminde kaliteyi ve sürdürülebilirliği artırmaya yönelik önemli bir etkinlik gerçekleştirildi. Milas Zeytini ve Zeytinyağı Üretiminde İyi Tarım Uygulamaları Paneli, Milas Ziraat Odası Toplantı Salonu'nda düzenlendi. Milas Ziraat Odası ev sahipliğinde gerçekleştirilen panele Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke, Muğla Tarım ve Orman İl Müdürü Seyfettin Baydar, Milas Ziraat Odası Başkanı Kahraman Akar, Milas Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Reşit Özer, Milas İlçe Tarım ve Orman Müdürü Ali Parlu'yla çok sayıda üretici ve vatandaş katıldı. Panelde iyi tarım uygulamaları, sürdürülebilir üretim modelleri, iklim değişikliğiyle mücadele ve coğrafi işaretli ürünlerin önemi başlıkları ele alındı. Uzmanlar tarafından yapılan sunumlarda Milas zeytini ve zeytinyağının ulusal ve uluslararası pazardaki değerinin korunması için kaliteli ve bilinçli üretimin gerekliliği vurgulandı. Programın sonunda iyi tarım uygulamaları sertifikası almaya hak kazanan üreticilere sertifikaları takdim edildi. Ayrıca üreticilere zeytin kasası, sergi ve hasat tarağı dağıtılarak üretime katkı sağlandı.